Zengin bir genç adam küçük bir yol kenarı çay tezgahında durdu. Orada çay satan kadın sakin ama ciddi bir ses tonuyla konuştu. Genç adam dedi ki, "Hanımefendi, kızınızı satın almak istiyorum. Onu gerçekten çok beğendim." Çaycı kadın şaşkınlıkla kaşlarını çattı ve bağırdı. "Sen aklını mı kaçırdın? Ne diyorsun sen? Hemen buradan git, yoksa polisi ararım." Genç adam gülümseyerek, "Sana 30 lakh rupi veririm," dedi. Bu miktarı duyunca kadın şok içinde sustu. Genç adam devam etti. "Peki, 40 lakh." Kadının yüz ifadesi değişmeye başladı. Adam onun gözlerinin içine baktı ve dedi ki, "Tamam, son teklifim 50 lakh." Açgözlü kadının yüzü sevinçle parladı. Düşünmeye bile fırsat bulamadan heyecanla gülümsedi. Tam o sırada yakında duran kızı gözyaşları içinde söyledi. "Anne, ben senin kızınım. Beni nasıl satarsın?" Kadın soğuk bir şekilde dönüp dedi ki, "Sen benim öz kızım değilsin. Sadece üvey kızımsın. Yıllardır omzumda bir yüktün. Ben biriyle konuşurken sakın sözümü kesme." Sonra tekrar zengin adama döndü. "Evet efendim, kabul ediyorum." Kızın gözleri doldu ağlayarak. "Anne, o benimle evlenmek için gelmedi, beni satın almak istiyor," dedi. Kadın duygusuzca cevap verdi. "Umurumda değil, ne isterse yapsın. Şimdi sus ve onunla git. Parayı alınca her şey yoluna girecek. Onunla yaşarken kraliçe gibi yaşayacaksın. Bu bir emir, git." Açgözlü kadın elini uzattı. Adam da ona 50 lakh rupiyi verdi. Kadın üvey kızının kolunu tutup adamın önüne itti. "Alın efendim, sizindir." Kırık kalpli kız sessizce adamla birlikte yürüyüp gitti. Eve vardıklarında kız öfkeyle sordu. "Bunu neden yapıyorsun bana?" Adam sakin bir şekilde, "Önce otur, her şeyi anlatacağım," dedi. Sonra devam etti. "Eğer bugün seni alıp götürmeseydim annen seni birkaç kuruş için bir sarhoşa satacaktı. Yalan söylemiyorum. Birkaç gün önce dükkanınıza geldiğimde bunu kendi kulaklarımla duydum. Böyle olmasına izin veremezdim." Kız şaşkınlıkla baktı. "Ama neden umursuyorsun ki? Benim için neden bunları yapıyorsun?" Adam başını eğip yumuşak bir sesle söyledi. "Çünkü seni seviyorum. Belki yöntemim yanlıştı ama niyetim saftı. Annen paraya ihtiyaç duyuyordu. Ben ise sana." Kız fısıldadı. "Ama neden beni seçtin? Zenginsin, istediğin kızı elde edebilirdin. Benden çok daha güzel kızlar var." Adam onun gözlerinin içine bakarak dedi ki, "Para her şeyi satın alabilir ama sevgiyi asla. Çocukken anne babamı kaybettim. Sahip olabileceğim her şeye sahibim ama içimde hep bir boşluk vardı. Seni gördüğümde o kadına sana nasıl davrandığına rağmen nasıl şefkatle baktığını gördüm. Kötülüğe rağmen sevgi gösterebilen bir kız. İşte hayatım boyunca aradığım sevgi buydu. Üvey annesini öz annesi gibi seven bir kız herkesi yürekten sevebilir. Ben de yanımda öyle bir insan istiyorum." Kız bir süre sessiz kaldı ve alçak sesle söyledi. "Ama ben seni sevmiyorum." Adam gülümsedi. "Bu sorun değil. Seni beklerim. Söz veriyorum. Seni asla evlenmeye zorlamayacağım. Yukarıdaki oda artık senin. İhtiyacın olan her şey orada." Kız ilk kez hafifçe gülümsedi, odasına yürüdü ve hayatında ilk kez birinin kalbini onun değerinden daha çok önemsediğini bilerek korkusuzca uyudu.